Burada e, şimdi Özgür Özel açık ve net bir şekilde ben aday olmayacağım dedi.
Evet.
Sonuçta aslında Cumhurbaşkanı kim olacak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim olacak tartışmasının şimdiden yapılmasının çok fazla yararı olmadığını düşünenlerdensiniz diye düşünüyorum.
Öyleyim, öyleyim.
Çünkü yıpratıcı bir durum bu söz konusu. Çünkü e, gündeme gelen isimleri yıpratan bir durum ama çokça da tartışılıyor Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde. E, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi e, kamuoyu bu tartışmayı seviyor. Biz bunu iki bin yirmi üç seçim öncesinde de gördük. Yani iki bin yirmi üç seçimine doğru giderken e, bir iki yıl önceden başlayan bir tartışma başladı. Kim Cumhurbaşkanı adayı olmalı? O zaman tabii sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde değil, muhalefet cenahında kim olmalı diye başladı tartışma.
Tabii. Tamam. Altılı masadan mı çıkacak?
Buradan bir kazanacak aday formülasyonu çıktı ki başımıza ne geldiyse büyük bir kısmı bu nedenden dolayı geldi.
Oradan geldi.
Dolayısıyla bu tartışma vatandaşın günlük siyaseti, ekonomik sıkıntıları, yaşamış olduğu problemleri unutturan ya da onları geri plana atan ve kişiye endeksli bir siyasete dönüştü. Yani A kişisini mi seçelim, B kişisini mi seçelim gibi bir şeye dönüştü. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey şu. Biz kim seçilirse seçilsin, o arkadaşımızın, o Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacak olan o arkadaşımızın ne yapacağı üzerine yoğunlaşmak durumundayız. Kimin seçileceği, yani meseleyi kişilere endekslediğimiz zaman kişileri tartışırız. Oysa biz fikirlere endeksli bir siyaset yürütmemiz lazım. Hangi arkadaşımız belirlenirse o arkadaşımız bu fikirlerin taşıyıcısı olsun dememiz lazım. Onun için ne yapacak o arkadaşımız? Cumhurbaşkanı olduğunda ne tür bir politika izleyecek? Hangi alanda nasıl bir adım atacak? Bunları konuşalım, tartışalım. Bunları kamuoyuyla da konuşabiliriz. Parti içinde de konuşabiliriz. Sivil toplumda da konuşabiliriz. Akademiyle de konuşabiliriz. Bunu olabildiğince geniş konuşmamızda hiçbir sakınca yok. Çünkü fikir üzerinden, alternatif üzerinden konuşuyoruz. Yani mevcutta bir Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimi var ve Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi olarak alternatiflerini ortaya koyuyor. iki bin yirmi üç seçimi öncesinde bir ortak mutabakat metni vardı hatırlarsanız.
Evet.
iki binden fazla maddede bu altı parti bir araya geldi. Bir mutabakat sağlandı ki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilktir. Yani böyle bir şey, çünkü farklı geleneklerden gelen partiler.
Hiç olmadı.
Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir süreç yürütmüyor. Daha avantajlı. Şu açıdan daha avantajlı. Her zaman mutabakata varamayabilirsiniz. Ama partinin kendi doğrultusu, kendi siyaset yapma şeklinde parti çok daha kararlı bir şekilde kendi alternatiflerini ortaya koyabilir. Bunu sivil toplumda, akademiyle, vatandaşla, herkesle, üyesiyle tartışabilir. Ve sonra döner deriz ki belirleyeceğimiz arkadaş, Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız olacak olan arkadaş şu fikir manzumesinin taşıyıcısıdır. Şimdi o zaman çok daha rahat bir süreç götürürüz. Kişileri tartıştırmayız. Adı geçen arkadaşlarımızı yıpratmayız. Ama fikirler üzerinde de olabildiğince fazla katkıya açık oluruz. Şimdi bu, bu yöntem doğru bir yöntem olur. Hı. Ama adayların isimlerini şimdiden konuşmaya başlarsak iki bin yirmi üç sürecinden ders çıkarmamışız demektir.
Bir toplum bir şekilde, kamuoyu bir şekilde, sosyal medya bir şekilde iki ismi ön plana çıkarttı. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Evet, evet.
Yani sonuçta bu iki ismin sürekli gündemde olması e, sizi rahatsız ediyor mu? E, sonuçta o ikisinden birisi mi acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, biri olarak?
Beni rahatsız etmiyor. Beni rahatsız etmiyor da arkadaşlarımızı yıpratmadan bizim bu süreci götürmemiz lazım.
Sonuç o. Ya rahatsızlık buradan, buradan.
Sonuçta evet, yani bizim derdimiz sonuç almak. Yani yirmi küsur yıldan beri yürüyen bir Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı var. Ve bu iktidarın Türkiye'ye getirdiği yer, uzun uzun anlatmayalım sabaha kadar sürer, kötü bir yer. Şimdi bunun değişmesi için, bizim hayallerimizin Türkiye'de uygulanabilir hale gelmesi için, Cumhuriyet Halk Partisi'nin programında belirtilen konuların öne çıkabilmesi için, muhalefetin bir bütün halinde davranabilmesi için bizim adı öne çıkan arkadaşlarımızı yıpratmadan bir süreç götürmemiz lazım. Onları tartıştıralım, onları yıpratalım, ondan sonra dönelim diyelim ki adayımız bu. Ne faydası var? Zararı var, faydası yok. Bundan kaçınmak lazım.
Bir de tabii aynı zamanda o iki ismin de e, hedeflerinde Cumhurbaşkanlığı olduğuna dair e, kendi görevlerinde eksik yapıyor gibi bir durumun da söz konusu olmaması lazım galiba, değil mi?
Doğru, tabii.
Çünkü o Cumhurbaşkanlığı hedefinde olduğunu sürekli hissettirirse sonuçta e, kendi işini yapmayan, e, halihazırda görevleri olan ve çoğu zaman da e, çok ciddi eleştiriye de maruz kaldıkları bir durum oluşuyor.
Halihazırda bir görevleri var.
Bu da tabii partiye çok ciddi zarar veren şeylerden birisi.
Bir de tabii şöyle bakmak lazım. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi e, yerel seçimlerde ağır bir yara aldı. Oyun kurma yeteneğini kaybetmedi. Yara aldı. Ee, seçimlerden sonra ortaya çıkan kamuoyu yoklamaları Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarında bir erimeye işaret ediyor. Yani uçağın burnu aşağı doğru inmiş durumda. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi bundan sonraki süreci Cumhuriyet Halk Partisi'nin içini karıştırarak etkili olmaya çalışan bir siyaset izlemeye çalışıyor.
Yıpratarak. Evet.
Şimdi bunu görüyoruz.
Çünkü el, el, elinde tek bir argüman var, o da o herhalde.
Evet. Ben zayıfım. Ben elimden gel, ne gelirse gelsin yapsam dahi yüzde ellinin üstüne çıkma şansım yok diye düşünen bir Adalet ve Kalkınma Partisi o zaman rakibimi zayıflatayım diye bakar. Rakibimin içindeki e, sinir uçlarına dokunayım, hassas noktalara dokunayım ve tartışmayı işte iki bin yirmi sekizde olacaksa eğer seçim, yasal şeyi o, süreci o, işte iki bin yirmi dörtten başlatayım. Ne güzel dört sene tartışsınlar kendi aralarında der. Bizim bu şeye düşmememiz lazım.
Bu oyuna gelmemek lazım.
Bu oyuna düşmememiz lazım.
Evet, bu tabii hem e, ismi geçen adaylar için hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki işte e, bölünme havasını yaratmak isteyenler için de geçerli tabii, değil, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu, bunun için tabii Tüzük Kurultayı bir şekilde o birlik beraberliği ve işte güçlüyüz e, mesajını vermek için en önemli e, bir e, gerekçe, değil mi?
Öyle.
Bu nedenle iyi hazırlanmak gerekiyor.
Doğru. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde bu tür meseleleri konuşur.
Tartışır. İşte az önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yedinci Genel Başkanımızın da e, sözlerinden alıntı yapmış olalım. Ya bu meseleler konuşulur, tartışılır, bir karar varılır ve o karar üzerinden yürünür diyor. Ekrem Bey'le olan görüşmesi üzerinden söylüyor.
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunlar konuşulur, tartışılır. Bunları konuşmayalım demek bizim kültürümüzde yok. Bunları tartışmayalım kardeşim demek bizim kültürümüzde yok. Tüzük kurultayına konuşmayacak, nerede konuşacağız? Yasal ve uygun ortamın olduğu yerlerde bunları konuşuyor olmak ya da o sürece giderken bunları konuşuyor olmak hak. Bunda hiçbir tereddüt yok. Ama bir yandan bunu konuşurken bir yandan da Tüzük Komisyonu'nun e, delegasyonun önüne partiyi daha demokratikleştiren maddeler üzerinden e, önergeler getirmesini sağlamak lazım. Partide e, aksaklık olduğu düşünülen konuların çözülmesi üzerinden e, yaklaşılması lazım. Delegasyon o zaman çok büyük bir oranda zaten e, Tüzük Komisyonu'nun getirmiş olduğu önergeleri destekler. Şimdi ben son e, kurultaydan sonra e, farklı bir liste çıkardım. Denge ve denetleme listesi çıkardım. Şimdi ben açıklıkla söylüyorum. Hani mevcut e, parti meclisinin, genel başkanı parti meclisi listesine karşı bir liste çıkardım. Bunu da hani söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu şeydir. E, önemli bir siyasi gelenektir. <clears throat> Demokratikleştirecek maddeler getirsinler, biz de destekleyelim. Hep beraber destekleyelim. Derdimiz muhalefet etmek değil. Derdimiz illa armudun sapı üzümün çöpü değil. Kurultay, seçimli kurultaydan önce vermiş oldukları sözlere riayet eden, örneğin ön seçimi amir hüküm haline getiren, tartışmasız bir hale getiren e, bir şey getirsinler, önerge getirsinler. Gönül birliğiyle güle oynaya bütün kurultay delegeleri bunu desteklesin. İşte dönem kuralı gelsin, destekleyelim. Bunlar daha önce söylendi, kamuoyuna ilan edildi. Bizim içimizde de kabul gördü. Benim gibi bakan arkadaşlar da bunu kabul ediyor, doğrudur diyor.
Kabul ettiler.
Dolayısıyla parti içinde bir tartışmaya falan gerek yok. Bunlar üzerinden giden bir süreci beraber şey yapalım, yürütelim. Hep beraber destek olalım. Partinin Adalet ve Kalkınma Partisi ile olan mücadelesi her şeyden daha kıymetli. Ama bu mücadeleyi verirken kendi içimizdeki hukuku koruyalım. Cumhuriyet Halk Partilerinin hukukunu korur aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü. Örneğin biz güçlendirilmiş parlamenter sistemden bahsediyoruz. Tüzüğümüzün amaçlar bölümüne Cumhuriyet Halk Partisi e, güçlendirilmiş parlamenter sistemi amaçlar iktidarının ilk döneminde gibi bir maddeyi koyalım. Çünkü güçlendirilmiş parlamenter sistem bizim ana, yani bu başkanlık sistemi oluştuğundan beri savunduğumuz ve ana amaçlarımızdan bir tanesi. Bunları koymamızda tüzüğe hiçbir beis yok. Sonra güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeriz. O madde miadını doldurmuş olur.
Bir süre süre koymayı düşünüyor musun? Bir iki sene.
Konabilir, konabilir ama bence daha doğrusu çok kısa bir süre koymaktansa, yani bağlayıcı net bir süre koymaktansa hedef olarak onu oraya koymak ve işte bir iktidar dönemi beş yıl, o beş yıl içinde yapılacak demek.
Konabilir. Hedef o.
Çünkü ortada ağır bir hasar var. Bu hasarın da e, kaldırılması için bir süreye ihtiyaç var.
Tabii.
Bunu da kabul etmek lazım. Evet. Yani bu bugün ya da sadece başkanlık sistemine geçildikten sonra oluşmaya başlamış olan bir hasar değil. Azalarak, e, azdan çoğa doğru, yani iki bin ikiden iki bin yirmi dörde kadar çoğalarak giden bir hasar söz konusu. Bu hasarı ortadan kaldırmak için de mevcut sistemin bazı kolaylıklarını kullanmak lazım. Bunu açıklıkla ifade etmek lazım.
Şimdi e,